Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, yeni bir videoyla birlikteyiz. Tabii daha önceki videolarda kendi hayatımdaki dönüşümleri anlatmıştım. Bazı olaylarla bağdaştırarak anlatmıştım. Şimdi işin biraz daha düşünce boyutunu, tefekkür boyutunu, biraz da işin felsefi boyutunu anlatmak istiyorum. Neden böyle yapmak istiyorum? Çünkü evet, insan hayatında bazı olaylar etkilidir. İnsan bazı şeyleri görür, ondan ibret alır, doğru ama bunlar aslında geçici şeyler. Hani nasıl bir şey biliyor musunuz? Camiye gidersiniz, bir hoca efendiyi dinlersiniz. Çok güzel konuşur ya da ne bileyim YouTube'dan, televizyondan dinlersiniz. Ağlarsınız ama ne olur? O geçici bir etkidir aslında. Bir müddet sonra normale dönersiniz. Yani normaliniz neyse ona dönersiniz. Normaliniz o tavır değilse, o hocayı dinlerken ki geldiğiniz duygusal tavır değilse yine siz kendi normalinize dönersiniz. Ama bir düşünceye eğer gerçekten araştırarak, sorgulayarak ve karar vererek oraya gelmişseniz işte orada sizin normaliniz o düşünce olur. Şimdi ne demek istediğimi biraz daha açayım. Benim hayatımda ne olmuştu? İşte cuma namazı meselesi olmuştu. Ondan sonra işte aşçı Emin abinin bize yemek ayırması, onun benim böyle kalbime dokunması. Daha sonraki bazı insanların güzel davranışları falan ama dediğim gibi bunların hepsi tek tek üst üste koyunca evet çok büyük bir anlamı oluyor. Fakat kendinin tek etkisine baktığınızda bir müddet sonra geçiyor. Peki ben nasıl döndüm? Kafa olarak nasıl döndüm? Hani benim şu anki bulunduğum yeri bir mahalle olarak düşünürseniz, daha önceki yaşadığım hayatı da başka bir mahalle olarak düşünürseniz, ben bu mahalleden bu mahalleye nasıl geçtim? Kafa yapısı olarak, kalp olarak, sorgulayış olarak nasıl döndüm? Şimdi bir kere ben hiçbir zaman Allah'a inanmayan bir kul olmadım. Yani önceki hayatımda da İslam'ın ölçülerini kabul etmediğim zamanlarda da, yaşamadığım zamanlarda da, hatta eleştirdiğim zamanlarda da Allah'ın varlığına hep inandım. Aslında biraz böyle deizm gibi bir şey ama ben onun adının deizm olduğunu falan bilmiyordum yani. Hani şöyle de demiyordum, Allah bizi yarattı ama dünyaya hiçbir şeye karışmıyor falan. Böyle bir iddiam da olmadı. Yani Allah'a inkar etmedim ama bu konunun üstüne de gitmedim hiçbir zaman. Düşünmedim yani. Çünkü Allah'ın varlığını kabul ettikten sonra hani Allah var evet ama bizim hayatımıza karışmıyor meselesi biraz saçma oluyor yani. Niye yarattı o zaman?
Ben şimdi biraz benim belki görme engelli oluşum, İslam'dan uzak oluşuma da vesile oldu, İslam'a dönüşüme de vesile oldu. Nasıl diyeceksiniz? Birçoğumuzun kafasını karıştıran kötülük problemi denilen bir problem var. Problem dediğime bakmayın. Aslında her problemin bir çözümü de vardır biliyorsunuz. Ve bazı çok büyük görülen problemlerin, çok zor görülen problemlerin de aslında çok basit çözümleri olabilir. Yani bir tahtayı dolduracak kadar formül yazarsınız çözemezsiniz de bir tane minik bir formülle de çözebilirsiniz bazı problemleri. Şimdi kötülük problemi nedir? Önce ondan bahsedeyim. Benim de düşündüğüm şey, kendi üzerimden anlatayım. Kötülük probleminde derler ki Allah varsa eğer, Allah dünyayı yaratmışsa kötülüğü niye yarattı, acıyı niye yarattı? İşte ne bileyim, savaşta üzerlerine bomba yağan insanlar niye var? Eğer Allah varsa, Allah'ın rahmeti varsa sakat insanlar, engelli insanlar neden var? İşte bu soru benim de kafamı kurcalayan bir soruydu. Diyordum ki yani Allah beni yaratmışsa eğer, Allah rahmetlilerin en rahmetlisi ise eğer, niye beni görme engelli yarattı yani? Hani benim bir suçum olsaydı, onun cezası olarak sonradan görme engelli olsaydım falan derdim ki hani günah işledim falan ama benimki doğuştan. Neden? Yani sonradan gözlerimi daha da kaybettim ama doğuştan böyle bir hastalık var. O zaman neden? İnsanlar neden doğuştan engelli doğarlar? Bu Allah'ın rahmetine nasıl sığar? Bu konuyu çözemediğim için, ağrıma gittiği için, hani engelli olmak zor bir iş. Psikolojisi ağır. Bunu çözemediğiniz için ne yapıyorsunuz? Diyorsunuz ki Allah'ım o zaman sen beni engelli mi yarattın? Şimdi haşa diyerek söylüyorum. Bütün çerçeveyi haşayla kapsayın lütfen. Sözlerimi yanlış anlamayın. O zamanki cümlelerim bunlar. Diyordum ki madem ki Allah'ım sen varsın. Çünkü yokluğunu iddia edemiyorum. Madem sen varsın, madem beni görme engelli yarattın, o halde ben de sana isyan ediyorum. Ya benim ne suçum vardı da beni görmüyor yarattın? Senin rahmetine nasıl sığar bu? Rahmetlilerin en rahmetlisiysen nasıl bir kulunu sakat yaratırsın? Benden daha kötü durumda olanlar da var. O yüzden ben de sana isyan ediyorum. Sonra kendi kendime düşündüm. Tamam, ben böyle dedim. Tamam, Allah beni engelli yarattı. Kızdım ona haşa. Onu da ona isyan ettim. Hatta kimilerin yaptığı gibi inkar ettim. Tamam. Peki ne çözüldü? Ben görmeye mi başladım? Ne çözüldü? Yine var bu. Allah'ı da reddettikten sonra, Allah'ı da inkar ettikten sonra, Allah'a da isyan ettikten sonra gözünün görmemesinin şeyini kime atacaksın suçunu? Ortada bir suçlu arıyorsan. Suçlu aradın. Suçluyu haşa Allah olarak belirledin. Sonra da o suçluyu bertaraf ettin. Sen yoksun dedin. Madem sen beni görme engelli yarattın, ben de seni inkar ediyorum. Aslında etmiyorsun. Aslında içten içe intikam alıyorsun.
Yani başkasına şeyin geçmiyor. Madem sen beni böyle yarattın, ben de sana karşı geliyorum, inkar ediyorum sana falan diyerek aslında Allah'ın varlığını gönülden kabul ediyorsun ama ona küsüyorsun. Kızıyorsun, intikam alıyorsun haşa. Ama peki ne eline geçiyor? Ya orman yanmış mesela. İçindeki hayvanlar ölmüş. Ben ateistlerin söylemlerini diyorum. Diyor ki Allah nasıl böyle bir şeye izin verir diyor. Tamam, doğru. O orman yangınının içinde ölen hayvanların ne suçu var diyor. Doğru. Tamam, o yüzden ben Allah'ı reddediyorum. Böyle bir Allah olamaz diyor. Tamam, diyelim ki doğru. Peki ne oldu? Orman yine yanmadı mı? İçindeki hayvanlar yine ölmedi mi? Allah'ı da reddettik. O zaman o ormanın yanmasında, hayvanların ölmesindeki suç kimin? Kötülük problemi böyle çözülemez. Ben bunu anladım. Böyle çözülemez. İnsan ne yapıyor biliyor musunuz? Kendi üstündeki suçu haşa Allah'a atıyor. Sonra da onu suçlu görerek ondan intikam almaya çalışıyor. Allah'a inkar etme pahasına bile olsa. Halbuki Allah-u Teala yeryüzünde sünnetullah dediğimiz bir sebepler silsilesi yaratmış. Ben bir arkadaşımdan dinlemiştim. Kendinin başından geçmemiş olabilir. Çünkü bunu menkıbe olarak da duydum. Diyor ki bir yolda yürüyordum, bir arkadaşla görüşmeye gidiyordum. Hızlı hızlı yetişmeye çalışıyorum. Yağmur da yağıyor sicim gibi böyle. Şemsiyemi almışım ama şemsiye beni engellemiyor. Bir baktım yolun kenarında yaşlı bir dede kaldırıma oturmuş, üstü başı sökük. Dileniyor yani. Yardım istiyor insanlardan. Yanından şöyle geçerken göz ucuyla gördüm. Hızlıca da geçtim yanından. Sonra kendi kendime dedim ki Allah'ım dedim ya, bunu neden bu hale düşürdün ya? Şu adamın ne suçu var yani? Yazık değil mi dedim. Daha sonra böyle düşünmüş. Daha sonra geçtim arkadaşın yanına gittim. Böyle bu olayı ona da anlattım. Dedim ki ya yolda böyle yaşlı bir adam gördüm. Fakir fukara, yağmurda kaldırımın üstüne oturmuş. Yani Allah bu kadar merhametliyse bu kadar düşkün bir insanı o duruma niye düşürür ya? Niye ona yardım göndermez? Arkadaş da bana dedi ki belki de Allah seni göndermişti. Onun yanından geçtin mi? Geçtin. Onu öyle o durumda gördün mü? Gördün. Ne yaptın? Geçmeye devam ettin. Yürüdün gittin. Üstüne üstlük hiç de kendine de bir şey kondurmadan Allah'ı suçladın. Allah seni oradan boşuna mı geçirdi? O adamı boşuna mı gördün? 2 dakika dursaydın, bari şemsiyeni verseydin, 5 dakika sen ıslansaydın ne olurdu? Arkadaş bunu bana anlattı. İşte o zamanlar daha yeni yeni inanma, İslam'ı kabul etme şeylerini düşündüm. Evet dedim ya. Evet. Şimdi ben görme engelli oluşumla Allah'a istediğim kadar suçluyum. Ne değişiyor?
Yani Allahu Teala, şimdi mesela benim annemle babam akraba evliliği yapmışlar. Kan uyuşmazlığı da çıkmış. Ama buna rağmen evlenmişler. Belki bundan değildir sebep. Belki başka bir şeydir. Çünkü genetik de olabilir. Hani ama Allahu Teala sonuçta bunun bir sebebini yaratmış mı? Yaratmış. Ve o sebebe riayet edilmemiş mi? Edilmemiş. Ve bu sonuç ortaya çıkmış mı? Çıkmış. Tamam. O zaman ne yapacağız? Biz bu durumu bu şekilde kabul edip ne yapabilirim'e odaklanacağız. Ben böyle çözdüm meseleyi. Sonra düşündüm. Kendi kendime düşündüm. Dedim ki belki de İslam diye bir din yok. Belki insanlar uydurdu. Belki Hz. Muhammed belki de peygamber değil. Kur'an uydurulmuş falan, böyle kendi kendime düşündüm. Sonra Kur'an-ı Kerim'i açtım, okudum. Allahü Teala'nın Kur'an'da yasakladığı şeylere baktım. Gerçekten de hayatımızda zararlı şeyler. Ya içki içmeyi kim savunabilir ki? Ne bileyim, kumar oynamanın neyini savunabilirsin? Gıybet etmenin, dedikodu yapmanın, yalan söylemenin, hırsızlığın, adam öldürmenin, ahlaksızlığın neyini savunabilirsin ki? Bunları yasaklamış. Peki neyi emretmiş? Nasıl olmamızı emretmiş? Güzel ahlaklı olmamızı emretmiş. Başka? Anneye babaya, büyüğe saygıyı emretmiş. Başka? Dedikodu yapmamayı, tatlı dilli olmayı, kibar olmayı. Bunların neyi kötü? Ya suizan diye bir şey var Kur'an-ı Kerim'de yasaklanıyor. Diyor ki bilmediğin bir konu hakkında kötü yorum yapma. Ben bütün dinleri, bütün felsefeleri inceledim. Böyle bir şey yok. Allah Kur'an'da bunu bu kadar inceliği bile düşünmüş. Gıybet, gıybet. Biri yanında yokken arkasından konuşma diyor. İftirayı zaten yasaklayan başka ideolojilerde de yasaktır. Ama gıybet meselesi, o kişi yanında yokken onun üzüleceği, bak güzel bir şey bile söylüyor olabilirsin. Ama o duyduğunda üzüleceği bir şeyse onu bile arkasından söyleme diyor. Böyle bir dinin neyine inanmayayım dedim ya. O zaman kendi kendime şöyle düşündüm. Gerçekten Kur'an-ı Kerim insan yazgısı bile olsa, gerçekten İslamiyet ilahi bir din değil de beşeri bir şey bile olsa, ben bunları uygulasam ne kaybederim? Hiçbir şey kaybetmem. Düzgün bir insan olurum ya. Ben zaten İslam'ın ölçülerini kabul etmediğimi iddia ettiğim zamanlarda da yalan söylemiyordum. Ağzıma bir damla içki girmedi. O zamanlarda yapmıyordum. Sadece bunu İslam adına değil de işte hümanizm adına ya da başka şeyler adına. Bunu Allah'ın emri olduğu için yasaklardan sakınsam, Allah istediği için, Allah rızası için güzel şeyleri yapsam, güzel bir insan olarak yaşasam ve sonra da cennete gitsem ne kaybederim? Böyle düşündüm ve döndüm. Rabbim hepimize hidayet nasip eylesin. Selamünaleyküm.